Merhaba. Elimizde iki adet Hatsan'a ait tüfek dolum ucu var. Bir tanesi erkek, görüldüğü gibi. Bir tanesi de dişi. Quick bağlantı, dişi bir bağlantı soketi. Şimdi bu soketler direkt bizim kompresörümüze bağlanmak istenirse bununla ilgili bir çözümümüz var bizim. Bu şekilde bir ara bağlantı aparatımız var. Bu ara bağlantı aparatı bu dişlerle direkt uyumlu. Direkt bu bağlantı aparatını bu dişlere vidaladığımızda bizim kompresörümüze ait dişi bağlantı soketi direkt takılabilir hale geliyor bu şekilde ve tüfeğinize dolum yapabiliyorsunuz direkt. Bakın aynı şekilde bunu da taktım. Gördüğünüz gibi direkt tüfek dolumuna hazır bir hale geldi. Bu çok güzel bir parça. Çok büyük bir kullanım kolaylığı var. Bu parçayı bizde bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gayet güzel, paslanmaz, şık bir parça.